Sonsuz uzayın karanlığında duran bu galaksi Samanyolu. Bizim evimiz. Tahminen 400 milyardan fazla yıldız ve sayısız gezegene ev sahipliği yapıyor. Şimdi bir düşünün. Eğer bu trilyonlarca gezegenin sadece binde birinde bile yaşam varsa ve bu yaşamın sadece küçük bir kısmında bizim gibi akıllı canlılar evrimleşmişse, karşımıza galaksi boyunca dağılmış binlerce farklı zeki yaşam formu çıkar. Ve zekanın en büyük laneti ve belki de en muhteşem hediyesi evrende yalnız olup olmadığını arama dürtüsüdür. Yani yaşamı aramak, keşfetmek, tanışmak, belki de onu yönetmek. Peki ya bizden çok daha önce birileri bu dürtüyle yola çıktıysa? Ya onlar evrenin derinliklerinden dünyamıza geldilerse? Belki tarihimizi onlar yazdı. Belki bugün mitoloji dediğimiz her şey gerçekte onların bıraktığı izlerden ibaret. Kulağa radikal geliyor değil mi? Belki öyle. Ama dünyanın dört bir yanında antik kalıntılar, gizemli tabletler ve binlerce yıldır saklanan sırlar tam olarak bunu söylüyor. Afrika'nın kalbinde dış dünyadan yalıtılmış gibi görünen küçük bir kabile var. Dogonlar. Bu gizemli halkın binlerce yıldır sahip olmaları mümkün olmayan astronomik bilgilere bir şekilde sahip olduğunu söylesem ne dersiniz? Dogonlar, Sirius yıldızının sırlarını, gezegenlerin konumlarını ve daha da fazlasını modern bilimin keşfinden çok önce biliyorlardı. Bunu nasıl açıklayabiliriz ki? Evet, belki biz açıklayamayız ama onlar bize her şeyi açıkladılar. Gerçeği Bul'a hoş geldiniz. Göklerden gelen tanrılar ya da üstün varlıklar inancı dünyanın her yerinde binlerce yıl hüküm sürmüş kadim bir inanış. Mayaların Kukulkan'ı, Azteklerin Quetzalcoatl'ı, Mısır'ın Ra'sı ve Norsların Odin'i. Tüm bu kültürler ve daha nicesi üstün güçlerinden ötürü tanrı olarak nitelendirdikleri bu karakterlere büyük saygı duymuş ve kültürlerinin en temelini oturtmuşlar. İşleri ilginç hale getiren ise binlerce yıllık bu kültürlerin bu gökten gelen ziyaretçiler ile ilgili kimi zaman bize eserler de bırakmış olmaları. Mayaların Palenque piramidi içinde taşa oydukları bu kutsiyet atfedilen rölyef gibi. Mayaların yüce kralı Bilge Pakal'a ait olduğu düşünülen bu rölyefte Pakal dünyadan ayrılık vakti geldiğinde bu ilginç makineye biner ve onu elleri, ayakları ile kontrol ederken tasvir edilir. İşin daha ilginç yanı ise bu mekanik olarak tasvir edilmiş aletin altından çıkan ateşlerin bile gösterilmesidir. Ve işte bu anlatıyla Pakal göklerde tanrıların katına çıkmıştır. İncil'e ve Tevrat'a baktığımızda etrafına enerji, elektrik yayan ahit sandığı anlatımları, peygamberlerin metal diskleriyle göğe çıkarılması çıkar. Kur'an'a bakarız, Sodom, Gomorra gibi şehirlerin belirli teknikler kullanılarak göklerden gelen bir saldırı ile yok edilmesi karşımıza çıkar. Piramitler o devre göre imkansız olarak görülen mühendislik ve matematik bilgileriyle yapılmıştır.
Binlerce yıllık dev ziguratlar Mezopotamya'nın dört bir yanında göksel tanrıların evleri olarak yapılmıştır. Ve daha sayısız kalıntı ve örnek ile hikaye zenginleşir. Ama ortak nokta asla değişmez. Gökten gelip bizi eğiten, bize medeniyeti öğreten, hatta kimilerine göre bizi tasarlayan ve sonrasında da bir sebepten gidip günün birinde tekrar döneceklerine dair söz veren tanrılar. Günümüzde artık onlara tanrılar demesek de modern bilim de uzayda yaşam arayışına bütün gücüyle devam etmekte. SETI yıllardır kozmik bir medeniyete dair radyo sinyalleri tarıyor. Yeni nesil uzay teleskopları yaşama elverişli gezegenleri tarıyor ve binlercesini de buluyor. Hatta bu arayışımızın bir nişanesi olarak 1977 yılında uzaya gönderilen Voyager 1 ve Voyager 2'de dünyamızın yeri, türümüze ait bilgiler içeren altın plaklar insanlığın bir kalıntısı olarak şişeye konulan mesaj misali derin uzaya doğru gönderildiler. Kısaca orada bir yerlerde birilerinin olduğuna dair inancımız aslında çok büyük. Ve günün birinde yollarımızın tekrar kesişeceği ise aşikar gibi gözüküyor. Peki bu içgüdümüzü tetikleyen ne? Neden sürekli gökyüzüne bakıp oraya gitmeyi, orada birilerini bulmayı bekliyoruz? İşte bunun cevabını bulmak için geçmişimize gitmemiz gerekiyor. Çünkü unutmayın, geçmişini bilmeyen geleceğini de bilemez. Özellikle de bazı şeylerin neden sanki DNA'mıza işlenmiş gibi bizi çektiğini hiç bilemez. Sene 1930. Ünlü Fransız antropolog Marcel Brûlé ve meslektaşı Germain Dieterlen, Afrika'nın unutulmuş topluluklarını Batı dünyasına tekrar tanıtmak için yaptıkları geziler esnasında Mali'nin kayalık platolarında yaşayan ve şaşırtıcı derecede zengin kültüre sahip bir halk ile karşılaşırlar. Dogonlar. İki araştırmacı yıllarını bu kültürü incelemek ve inanışlarını öğrenmek için harcarlar ve kabilenin güvenini kazandıkça onlara sunulan bilginin derinliği de aynı şekilde artar ve son derece gizemli bir hal almaya başlar. Bu gizemin en büyük sebebi ise Afrika'nın kalbinde, hiçliğin ortasında medeniyetten uzak bu izole kabilenin olağan dışı düzeyde ileri olan astronomik bilgisiydi. Hatta bu sadece bir bilgi değil, Dogonlar için inanışlarının da temel noktasıydı. Ve bu inancın kalbindeki göksel cisim ise göğün en parlak yıldızı olan Sirius'tu. Sirius aslında sadece Dogon kültüründe önem verilmiş bir yıldız değil. Çağlar boyunca pek çok medeniyet ve inanç bu yıldızı inançlarının en temel noktasına koymuşlar ve tanrıların evi olarak adlandırmışlar. Buna bizzat biz Türkler de dahiliz. Hatta kimi iddialara göre dünyada köpek yıldızı, kurt yıldızı olarak bilinen Sirius, Türklerin kurttan türeyiş efsanesinin de temelini oluşturan yıldız. Nasıl yani diyorsanız kısaca anlatayım. Mircea Eliade ve George Dumézil gibi araştırmacılar Türklerin kurda verdikleri önemin ve kurttan türeyiş sembolizminin Sirius'un çağlar boyunca tanrıların en yüksekteki evi olarak görülen inanış ile ilişkili olduğunu, hatta kimi daha uç araştırmacılar ise diğer kültürlerde antik uzaylıların evi olarak görünen Sirius'tan gelenlerin Türklerin soyunu oluşturduğunu, bu sebepten kurttan türeyiş efsanesinin çıktığını bile iddia ederler. Tabii ki uç bir iddia.
Ama Sirius'un uzaylılar, antik tanrılar ile ilişkisi aslında bizzat Kur'an'da da yazar. Hem de son derece açık ve çarpıcı bir şekilde yazar. Necm suresinde yani Yıldız suresinde Kur'an bize Şira'nın yani Sirius'un da Rabbinin Allah olduğunu ve surenin diğer ayetlerinde Lat, Uza, Manat gibi varlıklardan ve gökteki diğer meleklerden medet ummamamız, af dilemememiz gerektiğini anlatır. Ve surenin diğer ayetlerini incelerseniz anlatım oldukça dağınık ve karmaşık olsa da göklerdeki meleklerden, geçmişte tapınılan varlıklardan, dünya ötesindeki bir eşik noktasından ve Cebrail'in bile geçemediği bir kattan bahsedilir. Kısaca Necm suresi adına yaraşır şekilde cidden kozmolojik ve astronomik detaylar ile doludur. Şimdi bu örneği özellikle verdim çünkü size Peygamberler Nerede videosunda da bahsettiğim gibi ben ana akımın iddiasının aksine peygamberlerin cidden yaşadığını ve çağlar boyunca insanlara kadim bilgiyi aktardıklarına inanıyorum. Ha bunu göksel yöntemleriyle aldıklarını şahsen pek düşünmüyorum ama bir zamanların antik bilgisini, tek yaratıcı inancını çağlar boyunca anlattıklarını, lakin insanların o öğütleri hızlıca yine yozlaştırıp gerisin geriye eski sembolizm ile dolu yozlaşmış inançlarına döndüklerini düşünüyorum. Zaten biraz olsun Emevilerin tarihini okursanız o gerisin geriye dönüşün nasıl yapıldığını anlarsınız. Şimdi konumuz Sirius ve Dogonlara geri dönersek haliyle bu kadar örnekten sonra şu yorumu yapmanız normal. Ya antik Çin'den tut Amerikan kültürlerine, Mısır'dan tut İslam'a kadar herkes bu yıldızdan bir şekilde önemli bir detay olarak bahsetmiş. Allah'ın Dogon kabilesinin ne gibi bir önemi olabilir ki diyorsanız size neden önemli olduğunu anlatayım. Dogonları inceleyen Marcel Brûlé, 1946 yılında kabilenin büyük bilgesi olan Ogotemelli ile haftalar boyunca inançları ve antik ataları hakkında konuşma fırsatı bulur. Ogotemelli, Marcel'e Sirius'tan bahsederken ilginç bir şekilde tek bir yıldız olarak bahsetmez. Sirius ve eşi olarak bahseder. Dogonlar bu eş yıldıza Po Tolo derler. Tolo, Dogon dilinde yıldız demek. Po ise küçük tohumlu bir tahıldır ve burada basit ama çok derin bir sembolizm ve bilgi var. Dogon mitlerinde Po Tolo gözle görülemez. Çünkü küçük ve eşine göre daha sönüktür. Ancak kendisi gökteki en ağır yıldızlardan birisi olarak anlatılır ve eşinin etrafında dönüşünü 50 yılda bir tamamladığını anlatırlar. Şimdi burada anormal olan bazı konular var. Sirius B gerçekten gözle görülemez. Çünkü kardeşi Sirius A aşırı parlaktır ve büyüktür. Bunun yanında Dogonların binlerce yıldır bildikleri bu ikinci Sirius olayını bilim dünyası Alvan Graham Clark tarafından 1862 yılında teleskop ile keşfedebildi. İnanılmaz olaylar bununla da bitmez. Sirius B gerçekten Dogonların dediği gibi daha sönük ama son derece yoğun bir beyaz cüce yıldızdır. Bu sebepten tespiti teleskopla bile çok zor olmuştur. Son vurucu detay ise en ileri teknolojiyle yapılan tahminlere göre Sirius B'nin yörünge zamanı gerçekten Dogonların dediği gibi 50 yıldır. Hatta tam olarak tahminlere göre 50.1 yıldır.
Böyle bir şey nasıl olabilir? Afrika'nın düzlüklerinde bir kabile dünyaya 8.6 ışık yılı ötede bir yıldız sistemi hakkında bu kadar ileri düzeyde bilgiyi nasıl öğrenmiş olabilirler ki? Ama durun, bu tek örnek değildi. Dogonlar kadim atalarından öğrenip bilgeler ile nesilden nesle titizlikle aktardıkları inançlarında göksel cisimlere çok büyük önem verirler. Ve hepsinin dünyanın ve kozmosun dengesinde önemli rol oynadığına ve haberci olduğuna inanırlar. Ve tabii ki burada esas bahsettiğim göksel cisimler güneş sistemimizdeki gezegenler. Dogonlar Satürn'ü anlatırken çevresindeki katman katman yapıların kozmik düzenin döngülerini bize anlatan bir saat, bir zaman sayacı gibi çalıştığını anlatırlar. Burada ilginç olan şey ise şu. Satürn'ün halkalarını da çıplak gözle göremezsiniz. Halkaların keşfi 1610 yılında Galile tarafından yapılmıştır. Ki kendisi bile teleskobunun yetersizliğinden ötürü bunların halka olduğunu anlamamıştır. Halkaların katman katman yapısının keşfinden bahsetmiyorum bile. Bunun dışında sistemimizin en büyük gezegeni olan Jüpiter'den bahsederken daha ziyade ona eşlik eden, görülmeyen ama varlığı hissedilen gök eşlikçilerinin gezegen ile ahenk içinde hareketlerinden bahsedilir. Burada da kimilerinin akıllarına Jüpiter'in dev uyduları olan Io, Europa, Ganymed ve Callisto'dan bahsedildiği gelir. Fakat burada şu bilgiyi size vermem lazım. Dogonların Jüpiter, Satürn ve diğer gök cisimleri hakkındaki anlatımları Sirius yıldızları kadar net ve sade değildir. Daha ziyade metaforik ve ağır sembolizm kullanılarak bize bu göksel kozmolojiyi ve astronomiyi sunarlar. O yüzden evet, bunlar çarpıcı bilgiler, özellikle de Satürn'ün halkaları bilgisi ama her daim bir soru işareti de bırakın lütfen. Çünkü Dogonların bile halen kendi içlerinde çözemedikleri bazı sırları var. Oraya da birazdan geleceğim. Şimdi o zaman esas soruyu artık sormaya başlamışsınızdır. Bu adamlar bilimin bile sadece birkaç yüzyıl önce keşfettiği bilgileri binlerce yıldır nasıl oluyor da biliyorlar ve neden dinlerinin bir parçası? İşte bu sorunun cevabı için tarihin tozlu sayfalarında biraz derine inmemiz ve Dogonların kökenlerini araştırmamız lazım. Çünkü bize bu bilgileri atalarımız öğretti demelerine rağmen Dogonların ataları da bu bilgiyi birilerinden öğrenmişlerdi. Ve şanslıyız ki bize kimler olduklarını çok detaylı bir şekilde anlatmışlar. Dogonların kökenleri de en az demin sundukları bilgiler kadar gizemli ve derin. Kabile bilgelerinin anlattıklarına göre Dogonların ataları olan halk bir zamanlar Nil Nehri'nin kıyısında yaşarlarmış ve binlerce yıl önce nedeni bilinmeyen bir sebepten ötürü bölgeyi terk etmek zorunda kalmışlar. Ve nesiller boyunca Kuzey Afrika'da daha içe ve batıya doğru giderek günümüzde Mali denilen bölgeye yerleşmişler. Ortak yaklaşım kabilenin Antik Mısır ve Nubian halklarının bir karması olup kültürün ve bu antik bilgeliğin o halkların geçmiş hakkındaki üstün bilgisinden kaynaklandığı şeklinde olsa da burada ilginç bir nokta var.
Dogonlar tabiri caizse çok asosyal bir kabile ve önce Mısır baskısından sonra İslam'ın bölgedeki baskısından kaça kaça Afrika'nın bu ıssız yerlerine yerleşmişler. Bunun da en büyük sebebi dinlerinin özünü korumak. İşte bu özel kapalı yapıları yüzünden de anlattıkları bir kat daha önemli oluyor. Çünkü pek çok toplum seneler içerisinde yaptıkları ticaret, savaş, ortaklık filan derken hep homojen bir inanç ve kültüre dönüşmeye başlamış. Ancak Dogonlar bunu yapmamışlar. Bu sebepten adamlardan duyduğumuz bilgiler aslında binlerce yıldır değişmeden ve Hogon denilen bilgelerin nesilden nesle titizlikle aktardıkları bilgiler. Burası önemli bir nokta. Çünkü işler biraz daha derine inmek üzere. Dogonların yaratılış inancının en merkez noktasında Nommo adıyla anılan yarı tanrısal varlıklar rol oynar. İnanca göre bunlar Sirius yıldız sisteminden dünyamıza gelen kutsal varlıklardır. Efsaneye göre ise Nummolar insanüstü özelliklere sahip, yarı balık, yarı yılan ya da yarı insan formunda amfibik yaratıklardır. Balık benzetmesinin sebeplerinden birisi ise en eski anlatılarda bu varlıkların göklerden inen gemilerinin Nil'e konduğu ve bu sebepten her gelişlerinde küçük taşkınlar oluşmasıymış. Hatta Marcel Brule, Ogo Temelli ile Sohbetler ve Soluk Tilki kitaplarında bu anlatımı tam olarak şu şekilde kaleme almış. Nommo gökleri yardı. Su ile geldi. Onun gelişiyle gökyüzü bir davul gibi çaldı. Toprak sarsıldı. Gök gürledi. Su taşkınlarıyla geldi ve ışıklar gökte döndü. O bir konuşandı. İnsanlara yıldızları, tohumu ve ritmi getirdi. Nommo suyun içinden çıktı ama gökten geldi. O balık gibi konuşur ama insan gibi öğretir. Sesi iki yönden gelir. Sudan geldiklerini gören halk onları balıklar ile özdeşleştirmiş pek tabii ki. Kıyafetlerinin parlak ve balık pullarına benzer şekilde olduğu için de bu anlatım oluşmuş olabilir. Çünkü o coğrafyada sıklıkla bu sembolizmin tekrar ettiğini görürüz. Dogonlar, Nummoları su ve toprak arasında, ruh ile madde arasında yaşayan kutsal figürler olarak tasvir eder. Bu betimleme Nummo'nun hem ilahi hem dünyevi özelliklere sahip olduğunu, kökenlerinin gökyüzünde olmasına karşın yeryüzünde de varlık gösterebileceklerini anlatır. Nummolar Dogon inancında yaratıcı ve öğretici misyonlar üstlenmiş ve insanlığın ilk atalarını şekillendirmek, onlara medeniyetin temellerini ve evrenin bilgisini aktarmak için dünyaya gelmişlerdir. Bize hikayeyi şöyle anlatırlar. Ve unutmayın, Dogonların izini şu an için ortalama 7000 yıl öncesine kadar sürebiliyoruz. Yani Antik Sümer'in bir anda tarih sahnesine çıktığı dönemler. Göklerden gelen Nummolar bir zamanlar ilk insanları yaratmışlar. Fakat bu yaratım başarısız olmuş. Bu ilk canlılar kusurlu, hayvani ve ruhani açıdan bilinçlenmemiş şekilde oluşmuşlar. Bunun üzerine Nummolar daha kutsal bir ikinci yaratım için kolları sıvamışlar ve sembolizme göre suyu, kili ve kendi özlerinden gelen kanı kullanarak bu ikinci varlığı kendi suretlerini temel alarak yaratmışlar. Ve bu sefer sonuç başarılı olmuş.
Dogon kültüründe bu başarıyla yaratılan ilk insanlara 8 büyük ata denir. Ve inanışa göre Nummolar bu 8 büyük ataya kozmik bilgiyi, tarımı, matematiği ve diğer göksel bilgelikleri öğretmişler. Ve onlar da zamanla dünya çapında diğer herkese yol gösterici olmuşlar. Kısaca dinler tarihine göre ilk peygamberlerin oluşumunu görüyorsunuz. Fakat zamanla beklenmedik bir olay olur ve denge bozulur. Bu 8 büyük atadan bir tanesi olan Ogo düzenden çıkar ve kendi yolunu çizmek istediği için isyankar olur. Bakın burada araya girmek istiyorum. Şu an bariz şekilde bir antik uzaylı muhabbeti yaptığımızın farkındasınız değil mi? Ve hangi kültürü incelersek inceleyelim, bu anlatıda temel kanunun bu göksel ilahlara boyun eğmek olduğunu defalarca görürsünüz. Hatta boyun eğmeyen insanlar, köle olmak istemeyen insanlar hep kötü olarak fişlenmiş ve onları takip eden kavimler yok edilmiştir. Tam anlamıyla soykırıma uğramışlardır. Şimdi bir düşünün bakalım. Bu sert kurallar ve insanın boyun eğmesini şart koşan anlatılar başka nerede bariz bir şekilde karşımıza binlerce yıl sonra yeniden çıkıyor? Siz bunu düşünürken ben hikayeye devam edeyim. Bu konuyu videonun sonunda tartışacağız. Ogo'nun kutsal bilgeliği kullanarak düzenin dışında kendi düzenini kurmak istemesi yerlerde ve göklerde harmoniyi bozduğu için Nummoların kurduğu büyük denge bozulmuş ve yaratılanlar dualitenin acı veren doğasına düşmüşler. İşte bu dengesizliği düzeltmek için Nummolar büyük bir fedakarlık yaparak yüce bedenlerini parçalamışlar ve özlerini dünyanın dört bir yanına ve insanlara saçarak kutsal ayinlerin başlamasına sebep olmuşlar. Buradaki mantık da şuymuş. Egosundan dolayı dualitenin tuzağına düşmüş insan bu ritüelleri yaparak ve ruhani yolda yürüyerek Nummoların o bize ve etrafımıza dağıttıkları kutsallığa tekrar kavuşabilirlermiş. Ve bu sayede dualite kaosunun içindeki evrenden kopup tekrar Nummoların kurduğu öz ile buluşabilirlermiş. Tüm bu olaylardan sonra dünyadan ya da Dogonların anlatımıyla dünyasal boyuttan gitmeden önce bu varlıklar onlara 366 adet kutsal sembol bırakmışlar. Ve çağlar boyunca bu semboller üzerine çalışmalarını ve nesilden nesile bu sembollerin sırlarını anlayacaklarını iletmişler. İşte demin size anlattığım Sirius yıldızı hakkındaki inanılmaz bilgiler, Satürn'ün halkaları hakkındaki bilgiler, galaksimizin spiral yapısı ve kozmosun sonsuzluğu gibi bilgileri Dogonlar bu semboller sayesinde öğrendiklerini iddia ederler. Ve daha keşfedilecek onlarca sembol daha vardır. Bakalım zamanla Dogonlar başka neleri iddia edecekler ve gelişen bilim onları bir kez daha haklı çıkaracak mı? Bunu hep birlikte göreceğiz. Bu ilginç kültürde ve anlattıkları mitlerde benim ilgimi çeken iki temel nokta oldu. Birincisi yaratılan 8 bilge hikayesi ve bunlardan birinin yoldan çıkıp kalan 7'sinin insanlığa göklerden gelen bilgeliği öğretmesi anlatısı. Size daha önceden yaptığım 7 rakamının gizemi ve tanrıların çantaları videosunda günümüz inançlarında bile çok önemli yer tutan 7 büyük bilgeden yani Oanes ya da Apkallu'dan bahsetmiştim.
İşte insanlığın zor zamanlarında, özellikle de tufan sonrası medeniyetin tekrar kurulmasında kilit bir önem taşıyan bu yarı ilahi insanların anlatısını kendilerini son derece izole etmiş bir Afrika kabilesinde de birebir tüm detaylarıyla aynı şekilde görmek çok şaşırtıcıydı. Hatta isyan eden 8. varlık bilgisini doğrudan ilk kez burada görüyorum. Kim bilir, belki düzeni bozan, bir zamanlar bilge olup da sonradan isyankar olan bu varlığın hikayesi Lucifer gibi, İblis gibi sembolik anlatımlarında temelini oluşturuyordur. Kim bilir? Size hep diyorum ya, tarihin bu yerleri birbirine görünmez ağlar ile bağlı ve hiçliğin ortasında bir kabile bile dinler tarihindeki önemli bir sembolik figürün kökenlerini bize anlatıyor olabilir. Bu sebepten gözümüze önemli de gelse, önemsiz de gelse her şeyi araştırmak bence çok önemli. Takıldığım ve sizinle tartışmak istediğim ikinci temel nokta ise şu. Dikkat ederseniz Anunnaki'sinden tutun Dogon'una, İnkasından tutun İbrahimi dinlerine kadar neredeyse tüm inançlarda insanın boyun eğmesi, itaat etmesi, yaratıcılara ya da yaratıcıya isyan etmemesinin üstüne basılıp durulur. Bu en kritik kuraldır. Şimdi burada sizin de fikrinizi yazmanızı istiyorum. Sizce bu baskı insanın daha ağır bir tempo ile pişe pişe gelişmesi ve her şeyin tıpkı Dogon inancındaki Nummo'ların da belirttiği gibi belirli bir zamanda belirli bir seviyeye gelmesi için yapılmış bir sistem mi? Yoksa Tevrat'taki gibi daha sert bir anlatımla ve Annunaki anlatımındaki köle olarak yaratılmış insanların hiçbir zaman tanrıların ya da Tevrat'a göre Rabbin seviyesinde bir gelişmişliğe gelmemesi, her daim alt tür olarak kalması için yapılmış bir pranga mı? Bu konuya Kur'an'ı çok katamayacağım çünkü Tevrat kadar tavrı net değil. Bazı ayetlerde aklını kullan, araştır, sorgula, ilmini arttır gibi insanı gelişmeye teşvik eden sözler bulunsa da bazılarında çok sert ve yok edilmiş kavimlerle ilgili ayetler de var. İşte siz de lütfen düşüncelerinizi, hatta varsa bu konuda bulgularınızı yorumlara yazın. Sizce bu inançlara göre gelişmesi kontrol altında tutulması gereken varlıklar mıyız yoksa birer köle miyiz? Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Dogonlar cidden bu dünyadaki sıra dışı diyebileceğimiz pek çok şeyden sadece bir tanesi. Daha ele alınacak yüzlerce konu var. Ve zamanla birlikte bu yolculuğa devam edeceğiz. Siz de bana eşlik etmek isterseniz kanala abone olarak, videoları beğenerek ve çevrenizde paylaşarak destek verebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.